Yalı Çapkını'nda sular durulmayacak gibi görünüyor. İzleyicileri işin içinden çıkılmaz heyecan dolu senaryolar bekliyor. Seyran'ın Halis Ağa'dan destek alması onun için oldukça önemli bir adım. Halis Ağa, Seyran'a güç ve cesaret verirken onun bu zorlu süreçte ayakta kalmasına yardımcı oluyor. Ancak bu güç yalıdaki birkaç kişinin gözüne batacak gibi. Halis Ağa'nın desteği özellikle Diyar için büyük bir tehdit oluşturuyor. Diyar, Seyran'ın bu destekle daha da güçlenmesini istemiyor ve onun üzerinde baskı kurmak için planlar yapmaya başlıyor. Diyar'ın ardından yalıda başka bir tehlike daha belirecek. İfakat. İfakat, Seyran'a karşı oldukça karanlık planlar hazırlıyor ve bunları uygulamak için doğru anı bekliyor. Seyran'ın Halis Ağa ile olan ilişkisi, İfakat'ın planlarını daha da karmaşık hale getirecek. İfakat, Seyran'ın zayıf noktalarını keşfederek ona zarar vermek için elinden geleni yapacak. Seyran, bu tehlikenin farkında olmadan Halis Ağa'nın desteğiyle güçlenmeye çalışırken, arka planda başka bir düşmanın planları devreye girecek. Ancak İfakat'ın bu karanlık planlarını uygularken Kazım da devreye girecek. Kazım, İfakat'ın planlarına engel olmak için harekete geçecek ve Seyran'ı korumak için elinden geleni yapacak. Seyran'ın güvenliği için mücadele eden Kazım, aynı zamanda Diyar ve İfakat'ın oyunlarına karşı da dikkatli olmalı. Seyran'a olan bağlılığı, onu bu tehlikelerden korumak için motive edecek. Kazım, Seyran'ı korumak adına her türlü riski göze alacak ve onun yanında durmaya çalışacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Seyran'ın Halis Ağa'dan aldığı destek, Diyar ve İfakat'ın planlarıyla sınanacak. Seyran, Halis Ağa'nın öğretilerini dikkate alarak kendisini güçlendirmeye çalışacak. Ancak Diyar'ın sürekli olarak aralarına girmesi Seyran'ın hayatını zorlaştıracak. Diyar, Seyran'ın Halis Ağa ile olan ilişkisini zayıflatmak için her fırsatı değerlendirecek. Seyran, bu durumun farkında olmadan Diyar'ın kötü niyetli planlarının hedefi haline gelecek. İfakat, Seyran'a karşı kurduğu tuzakları uygulamak için sabırsızlanıyor. Onun karanlık planları Seyran'ın hayatını tehdit edecek boyutlara ulaşacak. Seyran, Halis Ağa'nın desteğiyle güçlenmeye çalışırken İfakat'ın saldırıları karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Bu durum izleyicilere gerilim dolu anlar yaşatacak ve her bölümde heyecanı artıracak. Kazım, Seyran'ı korumak için İfakat'ın planlarını boşa çıkarmak için çeşitli stratejiler geliştirecek. Seyran'ın güvenliği için mücadele ederken Kazım'ın geçmişteki hataları ve Diyar'ın düşmanlığı işleri daha da karmaşık hale getirecek. Seyran, Kazım'ın koruması altında güvende hissetmeye çalışsa da Diyar ve İfakat'ın sürekli tehdidi altında yaşayacak.
Bu karmaşık ilişkiler ağı izleyicilere derin bir hikaye sunacak. Seyran, Halis Ağa'dan aldığı güçle mücadele ederken Kazım'ın desteğiyle hayatta kalmaya çalışacak. Ancak Diyar ve İfakat'ın sürekli müdahaleleri her şeyin karmaşık hale gelmesine neden olacak. Seyran, bu zorlu süreçte hem kendisini hem de sevdiklerini korumak için elinden geleni yapacak. Sonuç olarak Yalı Çapkını'nın yeni bölümü, aşk, ihanet ve mücadele dolu bir hikaye sunacak. Seyran'ın Halis Ağa ile olan ilişkisi, Diyar ve İfakat'ın kötü niyetli planlarıyla sınanacak. Seyran ve Kazım'ın birlikte verdikleri mücadele, izleyicileri ekran başına kilitleyecek ve her bölümde daha da derinleşecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler.